Evet, Öykünün çiftliğine bugün gelmiş bulunmaktayız. Kimlerle? Samet ve Mehmet Beylerle.
Evet. Ölümcül kadro burada.
Tavuklarımız azalmış, bir saldırıya uğramışlar. Kömürlükle kümesi biraz derleyip topladık. Sularını koyduk. En son geldiğimde on yedi idi. Şimdi on. Gitgide çoğalacağımıza azalıyoruz. <laughs> Ee, başında fazla durmazsan olacağı budur. Ama bunun için öldü demişlerdi. Yaşıyormuş. Biraz sekiyor ama düzelecek.
Toparlar.
Hı?
Toparlar. Çekiyor mekiyor ama.
Eski Tavuk Odası Birliği Başkanı Samet Kuşaksız'ı da getirdik bugün. Dedesi ünlü bir tavuk hekimiydi.
Tabii canım. Eski Atmacalar ve Kargalar Derneği Başkanı olarak buradan baktığımda horozun toparlayacağını görüyorum yani.
Sen de anlar mısın Mehmet?
Olur. Bundan olur.
Ben anlamam abi.
Anlamaz mısın Mehmetciğim? Ürkmüş hayvanlar.
Saldırıya uğramış. Yolmuşlar.
Biraz öyle olmuş ya. Yumurtalarını da toplayalım. Talaş getirdik. Talaşlarını koyalım. Sametciğim,
Strese girmiş.
kamerayı size verebilir miyim?
Tabii ben çekeyim.
Böyle gelirsek. Önce gelelim şu yumurtaları toplayalım. Bir tek yeşil yumurtlamış biliyor musun? Şuraya bak, hep yeşil. Ya da hepsi mi yeşil yumurtluyor acaba? Ama ürkmüşler Samet. Bu tavuklar ürktüğü zaman yumurtayı kesiyor. Hep bir bahanemiz var ha.
Ama kesmiş hali de tatmin eder yani.
Yok ya, bir haftadır. Ama bak dikkat ettin mi? Hep yeşil ha. İki tane şey var. Gerisi hep yeşil.
Pembe de var sanki.
Pembe değil. Kaç tane? on. on yedi tane. on yedi yumurta yapmış ya. Ne olacak ya? Şunun yemin kilosu on lira ama. Bir de şey getirdik. otuzar otuzar <laughs> toplayacak gibi. Bir bakalım, bazen sürpriz yapıyorlar. Gömüyorlar. Yani pek gömecek bir tarafı kalmamış. Çoğunu biz gömmüşüz zaten. Ben şimdi bu talaşları bir devireyim.
Şuranın da bir temizliğini yapalım.
Oradan bir yumurta mı düştü?
O sahte Mehmetciğim. Ne kadar ilgili olmadığınız buradan belli. Atmaca Federasyonu Başkanı Samet Bey, bu konuyla ilgili bir yorumunuzu alalım. Bu kardeşlerimiz niye sevmez? Tavuğu neden benimsemez?
Bilmemezliğine veriyorum Mehmet kardeşimi. Bilse böyle konuşmazdı.
Yapar mı değil mi?
Yani.
Şimdi güzel talaş getirdik. Onları şöyle koyalım.
Talaş güzel.
Mehmetciğim şöyle gelirsek şunu alırsak babacığım.
Ne yapalım abi? Deviriyoruz.
Şöyle çek kardeşim. Bunu bitireceğiz kardeşim ya. İçinde yenileceğiz. Temizlik bizde birinci plan. Evet. Şimdi şu altlarını da alalım. Sametciğim sen istiyorsan doğayı bir çek. Etrafı bir göster. En son gel biz de videoyu kapatalım.
Evet, dün saldırıya uğrayan tavuklarımızın tüyleri burada.
Bir de orada dakikaya bak. Kaç dakika kaldı yazıyor.
Kış olduğu için bahçemiz boş. Çalışmalarımız tam gaz devam etmektedir. Her şey sizin için.
Yağmur mu başladı?
Serdar Bey, son bir dakikamız kaldı. Bir şey demek ister misiniz takipçilerinize?
Ya bizi beğenin ya. Yorum atın, abone olun. Bir şeyler yapın kardeşim. Burada o kadar emek veriyoruz yani.
Şu eziyete bir like atın arkadaşlar.
Yani rica edeceğim.
Görüşmek üzere. Esen kalın.
Öykünün çiftliğini takip etmeye devam edin.
Devam ke.